Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz pleco üretim akvaryumu olacak. Akvaryumumuzda şu anda l144 longfin mavi göz diye geçen balıklardan var. Şu anda 15 tane içerisinde var. 15 tane yavru aldım. 3,5 ile 6 santim arasıydı falan aldığımda şu anda 4 santim ile 7 santim aralığında. Akvaryumumuza 2 tane filtre çalışıyor. Ha, bunları anlatmadan önce bu akvaryumu sizlere zaten daha önce sordum. Pleco üretimi yapmaya düşünüyorum. Akvaryum paylaşımını ister misiniz diye. Akvaryum paylaşmayı ister misiniz diye. Evet dediniz. Bir öncekinde 40 x 40 x 40 olan 64 litrelik bir akvaryum kurmuştum. O akvaryum nerede derseniz o da burada. Hani derseniz işte o. Bunları böldüm, silikonlarından ayırdım, kapak yaptım. Kıyamadım bu hayvanlara öyle küçük akvaryumda bakmaya. Tabi sıkıntı değil, onda da büyürlerdi. Böyle tesadüfen ucuz bir fiyata da OptiWhite 90 42 40, yani 90 santim boyu, 42 santim genişliği. Benim akvaryum dolabı da 35 santim. Arkaya doğru da böyle bir 7 santim çıkıntısı var ama bu sıkıntı değil. Dolap çok sağlam. Yükseklikte 40 santim. OptiWhite. Arka tarafımız siyah folyo. Akvaryumumuzu böyle genişlettik. İçerisine burada Şifa Platte diye geçen bir taş var. Türkiye'deki adı neydi tam aklıma gelmiyor. Onlardan yaptım sırf alt tarafları böyle gölgelik olsun diye. Vatoz küplerinden var içerisinde. Üzerine böyle moslar falan bıraktım. Kökler var. 3-4 parça. Burada da bir kök var böyle altta komple. Hayvanlar daha rahat etsin, karanlıkta yapışsınlar diye. Biraz daha şeylerden sipariş verdim. Farklı boylardan, vatoz küplerinden. Onlar da gelecek. Bir de l260 Queen Arabesque olan balık da gelecek. Onlar da F0, 2 erkek 1 dişi ve şu anda su alıştırması yapılan, fotoğraflarda küçük duran ama almaya gittiğimde çok büyük olan bir vatoz mu diyeyim artık, bunlar hangi türdür tam olarak bilmiyorum ama ismi sturisoma aureum. Störwels olarak da geçiyor. Almanca'da bu vatoz yani pleco demek Wels olarak geçiyor. Ve içerisinde bir erkek 3 dişi de kılıç kuyruk balık var. Dişilerden birisi hamile. O da burada doğum yapacak galiba. Şu anda su alıştırmalarını yapıyorum. O kılıç kuyruklar acayip zıpladığı için üzerini şöyle bir şeyle kapattım. Evet.
İki dişi bir erkek galiba. Aha, zıpladı. Kapağı açmamız bir saniye sürdü, hemen zıpladı. Kapatıyoruz. Canlı canlı. Yalan yok. Zıplıyor dedik. Zıplıyor. Neyse, sıkıntı yok. Akvaryumları alıp geldiğim 700 litreydi. Bu balıkları alıp geldiğim kişinin akvaryumu 700 litreydi. Yanılmıyorsam kadındı yani, eşi vefat etmiş herhalde. Ondan dolayı akvaryumu boşaltıyor. Sağ olsun çok da ucuzdan verdi fiyatlarını. Bunları da 15 tane dediğim gibi almıştım. Hani ilk kez vatoz besleyeceğim için, üreteceğim için diyelim hatta. Korktum yani, belki ölürler falan, en azından 2-3 tane bana kalsın diye. Ama çok şükür hiç kaybımız olmadı. Dış filtre olarak şu anda Eheim Eco Pro 300. Şunu biraz kenara çekeyim. Eheim Eco Pro 300. O çalışıyor. Buralara da böyle bir sünger yaptım. Bunlar normalde ses alaşımı için falan. Şu hava motorundan dolayı taktım. Ama motordan ziyade burada çıkan baloncuklar, kabarcıklar acayip ses yapıyor. Bunda tabii cam kapağın da etkisi var. Ve içerisinde yüzlerce de karides var arkadaşlar. Karışık Sulawesi karidesler diyebiliriz. Her renkten var yani. Bunlar da işte fazla yemi yemeleri için falan koydum. İçerisinde 5 litrelik bir siliskum var. Buranın düzeni zamanla da değişebilir. Şimdilik böyle. En büyük erkeğimiz de şu an karşıda. Bu arada akvaryum şu anda ışığı %100 açık. Ama normalde çok loş olarak çalıştırıyorum. Şu an sadece görüntüyü böyle görebilmeniz açısından yaptım. Normalde nasıl çalıştığını da şöyle göstereyim. Buna ayrı bir dimme aldım. Hemen otomatiğe geçiyorum ve ışık azalıyor. Evet, böyle karanlık loş bir şekilde sabah 8'de açılıyor, akşam 7'de kapanıyor. Plekoları bildiğiniz üzere herkes korkak balık diyor da hayvanlar korkak değil. Bunu tekrar bir ışığını yükseltiyorum. Hayvanlar korkak değil arkadaşlar. Sadece gölgelik alanlarda yaşıyorlar. Yani doğaları gereği her zaman taşların arasında, oyuklarda üremeleri için de zaten bu küpler gerekli. Yarın da L260 olan, onlar da bayağı yaşı ilerledi, yani genç değiller, yavru değiller. Onları da damızlık olarak aldım. Bunlar zaten küplere değil de camın üzerine, taşın üzerine falan yapışaraktan üreme yapıyorlar. Balıklarımız hepsi gayet sağlıklı. Bunların yemlerinden falan her şeyden zamanla bahsedeceğim.
Bakalım başarabilecek miyiz, yapabilecek miyiz? Buna bu aralar çok heves saldım. Eğer güzel devam ederse burayı katlı bir raf yaparak her katına bir akvaryum koyarak farklı farklı türlerde beslemeyi, üretmeyi düşünüyorum. Plekoların birçoğu, özel tür plekoların birçoğu zaten yani 1,5-2,5 yaşından sonra yavru yapıyorlar. O yüzden biraz sabır işi. Ya da olur da tesadüfen şimdiki denk geldiği gibi damızlık bir çiftler denk gelirse öyle almayı düşünüyorum. Ya da yavrudan alıp kendimiz büyütüp öyle bakacağız. Isımız da 27.6 derecede. İçerisinde Eheim 150 wattlık Jaeger ısıtıcı var. Aslında bir tane de oase biomaster thermo 600 olan filtremiz var ama onu maalesef ki yetiştiremedim. Bugün geldi kargodan. O yüzden Eheim Eco Pro bir aydan fazladır ki çalışıyor. Bu arada bu şeyler de 5 aylık yavrular şu an. Ben aldığımda tam 4 aylıktı. 1 aydır falan bendeler. Hatta 1 aydan da fazla, yani 5 haftadır bendeler. 5 aylıklar diyebiliriz. Evet, şimdi bu hayvanları bir suya alışsın. Akvaryuma alalım. Sonra bir de onları sizlere akvaryum içerisinde göstereyim. Yarın da L260'lar gelir. Onlar da yine bu şekilde koyarken sizlere bir video yaparım umarım. Evet, yarın görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yarın görüşürüz demiştik ve aradan bir hafta geçti. Akvaryumumuzun düzeni değişti. Çünkü bu uzun olan sturisomalar ön kısımda çok fazla rahat edemiyorlardı. Şu anda gördüğünüz gibi yarı yarıya bir boşluk oldu. Bu taşların altına seramik halkalardan her bir köşesine dörder tane yükseklikte olacak şekilde ayak yaptım. Sadece iki tanesine. Böylelikle hem isterlerse saklanabilirler hem de bu alanda açıkta rahat gezebilirler. Bu köşeyi de her zaman böyle kumu kazıyorlar. Bakalım artık ürerler mi üremezler mi ama kaç kişiyle görüştüysem bunlarda erkek yok diyor ama aldığım kişi de yavrular yapıyor, yani yavru yapıyorlardı diyordu. Bakalım bekleyip göreceğiz. Acelemiz yok. Ondan sonra L260'larımız geldi. Bu arada şöyle fenerle gösteriyorum. Yansımadan dolayı kusura bakmayın. Plekoları biliyorsunuz. Karanlık bölgelerde yaşıyorlar.
İki erkek, bir dişi. Renkleri kendilerine geldi. Gayet güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde hep birlikte yaşıyorlar. Bu arada şeyden de sipariş ettim demiştim. Evet, bir teki de aşağıda. Küplerden de sipariş ettim demiştim. Onlar da geldi. Şu anda çok fazla küp var. Yani normalde bu kadarına gerek var mı? Yok. Ama ben bir daha uğraşmamak için her şeyi en baştan yapmak istedim. Akvaryum şu andaki son durumu bu. Filtreyi bu arada değiştirdim. Bunlar da plexiglass, cam değil yani. Filtremiz şu anda oase biomaster 600 thermo. 300 wattlık ısıtıcısı var içerisinde. Ses hava motorundan geliyor. Filtremiz gayet sessiz, güzel. En alt kısmında, en alt sepetinde Oase'nin kendi biyolojik halkaları var. Bir üstünde Oase'nin yine kendi bu filtre için olan süngeri var. Mavi süngeri. Onun üstünde önceki akvaryum filtresinden çıkardığım Eheim Substrat Pro ve Sera Sporax var. Onların üzerinde de yine aynı şekilde Eheim Substrat Pro ve Sera Sporax var. En üstte de yine bunların kendi içerisinde gelen kırmızı olan filtre süngeri var. Onun bir altında da sünger var. Elyaf var. Komple bir katman olarak. Bu ön filtresinden dolayı özellikle Oase'yi tercih ediyorum. Bakımı kolay. Biyolojik kısmı sürekli temizlemeye gerek yok. Sadece ön filtreyi böyle haftada ya da iki haftada bir çıkarıp çeşme suyunda ya da akvaryum suyuyla temizleme yapabilirsiniz. Ve akvaryum içerisinde şu anda dikkat ediyorsanız ısıtıcı vesaire yok. İlk başlarda izlediğiniz gibi ortada bir tane Eheim 150 wattlık bir ısıtıcı vardı. O da zaten eski bir modeliydi. Orada bitkili akvaryumdan da bir tane Amano karides getirdim. O da bayağı büyümüş. L144'lerden büyük duruyor. Akvaryumumuzda 3 tane, 3 parça büyük olarak kök var. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu. Ucunda da bir Bucephalandra var. Bobby Green. Ve şöyle küçük küçük parçalıklar olan dallar da var. Yarım olarak Hindistan cevizi kabuğu var.
Bu platileri de zaten, pardon, kılıç kuyrukları da bir öncekinde zaten gördünüz. Baya baya bir yavru yaptılar. Resmen doğum makinesi bunlar. Şu anda aşağıda yavrular geziyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama karanlıktan dolayı görünmüyor. Şu an yem attım ki herkes görünür bir yere çıksın ama plekolar yine bildiğiniz gibi kendilerine doğru yem gelirse alıp yiyorlar. Işığı da şu an full çalıştırdığım için, video çektiğim için ön tarafa fazla çıkmıyorlar. Akvaryumda 4 tane de katappa yaprağı var. Pleco akvaryumları ne kadar sarı olursa o kadar iyi. Şu anda görüyorsunuz rengini. Gayet sararmış. Evet, yavrumuz da burada. Kılıç kuyruk yavrusu. Bunlardan bayağı var. Filtreyi değiştirirken de içerisinden 7-8 tane çıktı. Hepsini kurtarabildik çok şükür. Akvaryumumuz 27.9 gösteriyor. Şu anda genelde 28'de. 28 derecede sabit. Böyle de ekstra bir dalga yapması için Aquael'in Powerade adlı bir filtresi var. O da saatte 500 litre yapıyor. 4.4 watt elektrik tüketiyor. Evet, şimdilik aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. Şöyle son kez daha göstereyim. Fenerle gösteriyorum yoksa görünmüyor. Balıklarımız şimdilik gayet sağlıklı. Yakında bir tur daha ekleyeceğim içerisine yavru olarak. Şu anda ismini tam söylemek istemiyorum çünkü belli değil. Olmazsa mahcup olmayalım. Gelirse de zaten videosunu yapar paylaşırız. Evet, seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi hobiler.